Er-Rahman Celle Celaluhu. Bütün yaratılmışlar hakkında hayır ve merhameti tercih eden. Günde zikir sayısı 298'dir. Dünya ve ahirette Allah'ın sevgisini kazanmak için okunur. Farz namazlarının ardından 100 defa Ya Rahman ismini zikreden, Allah'ın rızasını kazandığı gibi, Allah'ın nimetleri de ona sunulur. 40 gün riyazet halinde, 1000 defa Ya Rahman ismini zikredenin kalp gözü açılır. 5 vakit namazların ardından 2500 defa Ya Rahman ismini zikreden, her olaydan haberdar olur. Olay olmadan haberi olur. Er-Rahman ismini, misk, safran, gül suyu karışımı mürekkep ile kağıda yazıp üzerinde taşıyan, insanlar arasında sevgi, saygı görür. Günde 290 defa zikredenin her arzusu gerçekleşir. Doğrusunu Rabbim bilir. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Amin.